Ya 30 artı uzatmalar. Yani selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, merhabalar.
Arkadaşlar başarılar.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Güzel bir maç olsun.
Kaptanımız.
Hoş bulduk, sağ olasın. Evet, alalım topu, hemen başlayalım.
Tanıyorum ama seni.
Ben de seni bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum?
Vallahi hiç yabancı gelmedi.
Kaynarca'dan kanka.
He?
Alt Kaynarca'dan.
Tamam, oynadık seninle büyük ihtimalle.
Kaptanım başarılar. Evet arkadaşlar.
İsim neydi?
Oğuzhan. O toptan tanımazsın
Tamam ya.
Hocam çok sert değil mi?
ya.
Biriniz başlayın.
Şeyde oturuyorum ben. Parkın orada.
Hangi top?
Sağlık ocağı var ya.
Sıkıntı yok, biz atarız hocam oraya.
Tamam, öyle yapalım.
Başkan biz aramızda anlaşırız, problem yok.
Olur. Daha iyi olur. Centilmenlik yapılmış olur.
Top iyi mi?
Bana gibi biraz sert geldi ama sen de bak istersen.
Vallahi diğerinden iyi herhalde.
İyiyse tamam.
Geçen bir yedek bir top vardı. Patlak gibi.
Evet, başlayalım.
Evet.
Siz başlayın.
Yok, biz atarız hocam.
Tamam. Kale.
Anlaşırız. İkinci
Kale. Eren hocam.
Sakin gördüler. Rahat. Rahat.
Evet hocam, görmeyiz de kulaklıktan söyle. Duymadım bak seni Eren. Eren seni duymadım o site dediğini. Yani dışarıdan duydum, kulaklıktan duymadım.
Sağlıklı boş oynama.
Aferin size, aferin Gökhan.
Evet, sesi gelmiyor. Oyna, oyna, oyna. Tamam, şu an geliyor. Evet, tat kullan. Tat kullan. Evet, taç.